Hay hak. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim ben Deniz Hacivat. Benim bir arkadaşım var Karagöz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Tarsus Dedeler Köyü İlkokulu, Çamlıyayla Sebil İlkokulu ve Çamlıyayla Atatürk Ortaokulu'nda öğrencilerle buluştu.
Bal kabağı. Efendim gelir gelmez beni böyle dövmeye hakkın yok. Gelir gelmez beni böyle dövmeye hakkın yok. O zaman sen de şunu al bir güzel kafana sok.
Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu sanatçısı Hayali Ahmet Aksoy tarafından sahnelenen Karagöz ve Hacivat Gölge Oyunu'nda insan hakları ile insana saygının önemi anlatıldı.
Ah Karagöz'üm. Yahu mesela ben bir yere gitsem, okumuş adam geldi diye ayağa kalkarlar. Kaç kişi ayağa kalkar? 5-10 kişi ayağa kalkar. <laughs> Hacivat, bak sen okumuşsun yazmışsın, sana 5-10 kişi ayağa kalkıyor. Ya ben okumadım yazmadım baba. Ben karımla bir kavga ediyorum, bütün mahalle ayağa kalkıyor be.
Etkinlik sonrası Karagöz ve Hacivat'ın tarihçesi hakkında öğrencilere bilgi verilirken onların merak ettikleri sorular Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu sanatçıları tarafından cevaplandırıldı.
Hacivat ve Karagöz bunlar gerçek hayatta yaşamışlar. Bunlar Bursa'da Ulu Cami'nin yapımında çalışıyor ikisi. Tabii bunlar kendi aralarında çok sohbet ediyorlar, şakalaşıyorlar. Diğer işçiler de bunları izleyince iş aksıyor. Cami yaptıran Sultan Orhan çok sinirleniyor. Hacivat ve Karagöz'ü öldürtüyor. Sonra o dönemlerde yaşayan bir kişi, ismi Şeyh Küşteri. Söyleyin bakayım. Bir daha duyayım. Güzel. Böyle bir perde yaptırıyor ve perdede Hacivat ve Karagöz'ü gölge oyunu olarak oynatıyor.
Geleneksel Türk tiyatrosunun yaşatılması ve gençlere sevdirilmesini amaçlayan Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Aralık ayı boyunca öğrencilerle buluşmaya devam edecek.
Eve bakacaksın, ihtiyacını karşılayacaksın. Hacivat iş yok iş. Ah Karagöz'üm sana güzel bir iş bulmam lazım.